Merhaba OranExcel ailesi, yepyeni bir video ile karşınızdayız. İddaa açılış sabit oran filtresi hakkında biraz önce Instagram diyecektim, pardon, Twitter'dan, X'ten yeni adıyla buradan biraz önce paylaştığım Boston River Nasyonel maçının açık halini size gösterdim burada da. Hemen OranExcel sayfamıza giriyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, buradaki maç aynı oradaki maç. Hemen daraltmaya gidiyorum. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu iddaa açılış Excel'inde maç sonu iki, bir altmış altı, iki buçuk üst bir yetmiş yedi. Bakın sistematik bir artış var. Buna çok dikkat edin. bir altmış altı, bir yetmiş yedi. Burada şöyle bir durum var. Burada baktığınızda bir üç, iki bir, bir dört, bir iki, iki bir gibi skorlar çıkıyor. Yani ev sahibi kazanır, deplasman kazanır. Bununla alakalı bir yorum yapamıyorsunuz buradan baktığınızda ama üst ve var seçenekleri çok rahat bir şekilde alınabiliyor. Ama size bir tane daha artı bir altmış altı dedik maç sonu iki, iki buçuk alt üst bir yetmiş yedi dedik. Bir de arkadaşlar iki buçuk altını bastığımız zaman, yani iki buçuk altıda bir altmış yedi olduğunda daraltılmış haliyle şu şekilde hemen <clears throat> pardon göstereyim. bir üç, bir dört, bir iki gibi skor çıkıyor. Yani buradan deplasmanın kazanacağı hakkında da bilgi edinebilirsiniz. Dediğim gibi sabit filtremizde yanlışlıkla tuşa bastık. Sabit filtremiz, ana sabit filtremiz maç sonu iki, bir altmış altı, iki buçuk alt üstteki üst oranı bir yetmiş yedi arkadaşlar. Sistematik artışa dikkat edin. Bunun yanında daraltma yapmak isterseniz de dediğim gibi maç sonu ile alakalı burada daha iyi bir fikir veriyor. iki buçuk altıda bir altmış yedi. İddaanın açılış oranları arkadaşlar kesinlikle milyoner tuttur işte nesine gibi onların markete giriş oranları değildir. Bu gazete oranlarıdır. Bizde bulunur sadece. Başka bir oran arşivi veyahut da data satan veyahut da bu tarz işler yapan başka bir firmada yok arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla üye olup panelden bu kontrol yapabilirsiniz. Herkese iyi günler dileriz.